Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir kıştan sonra inşaat sezonunu açtık arkadaşlar. İşin açıkçası biraz da sıkıldıydık artık. Hani kış gerçekten uzun oldu. Hani ben ömrümde ilk kez böyle bir kış gördüm. Ama artık sezonu açtık yavaşça. Geldik, ufak tamirat işlerine başladık. Allah nasip ederse günlük videolar yüklenecek bundan sonra. İçerilerde göstereceğim birazdan size. Başladık yavaştan. İnşallah kazasız belasız bir sezon olur. Hayırlı olur. Arkadaşlar alçıyla ince sıva kumunu, perde kumunu karıştırıyoruz burada. Elektrik döşenmiş ev, elektrik tesisatı yenilenmiş eski ev. Oraların yarıklarını kapatıyoruz. Kayıtta mısın? Hı hı. Su işte değil. Parkenin azizliği vallahi. <laughs> Bilemedim ya. Bundan sonra hızlandırılmış çekim olarak devam edeceğim. Akşam dönerken de muhtemelen dönüş yolunu çekerim hızlandırılmış şekilde. Dediğim gibi bundan sonra günlük videolarım yayında olacak. Her gün yayına girecek. Elimden geldiği kadar. Köyde biraz internet sıkıntım var. Hani bir gün gecikmeli olabilir videolarım. Bu şekilde.
İşimiz bitti. Yavaşça toparlanıyoruz artık. Çay içeceğiz bir şimdi. Çaydan sonra toparlanacağız, gideceğiz. Gördüğünüz gibi çatlaklar olsun, elektrik borularının geçtiği yerler olsun alçıyla kapattık, süngerledik. Dışarısı soğudu gene. Bu sene herhalde baharı görmeden yaz gelecek. Ya da yazı da görmeyeceğiz.
Geliyorum abi.
Yani değişik bir durum. Nisan ayı geliyor. Hala soğuk.
Elin duman alın. Sana